Arkadaşlar, Bosch çamaşır makinesi 10 kilogramlık çamaşır makinamız. Bu makinede önemli iki konuya değineceğim. Bunlar çok önemli. Birincisi Steam programı. Şimdi bu program ne işe yarıyor? Yeni eklenmiş bir özellik. Müşterilerimiz şunu şu şekilde anlıyor. Yanlış anlamışlar, yanlış algılıyorlar. Buraya getiriyor, çamaşırını atıyor. Makine bitirdikten sonra diyelim ki 9 kilo çamaşır atmış içine. Getiriyor, makine bitirdikten sonra buraya getiriyor. Şu düşünceyle şu çamaşırlara buhar vereyim de kırışıklıkları önlesin. Bu kesinlikle yanlış bir durumdur. Bu programı kullanacağınız zaman içine sadece kuru çamaşır atabiliyorsunuz. Bu çamaşırlar sadece tişört veya gömlek tarzında olmalı. Kesinlikle yünlü atmıyorsunuz. Tişört veya gömlek tarzındaki çamaşırları içine attığınız zaman zaten burada kilogramı gösterecektir. 1,5 kiloyu geçmeyecek şekilde dolduruyoruz. Steam programını seçiyoruz, çalıştırıyoruz. Buhar veriyor, ütüye hazır hale getiriyor. Şurada örnek bir resim var. Buhar öncesi, buhar sonrası. Bu şekilde yapıyor. Dediğim gibi içinde nemli çamaşır olmayacak. Kuru olacak. Çamaşırlar kuru olacak ve tişört veya gömlek tarzında olacak. İkinci önemli konu şu. Şimdi bu 10 kilo çamaşır makinesine az çamaşır atmıyoruz. Diyelim pamukluyu seçtik. Şurada yazar kaç kilo atmamız gerektiğini. 10 kilo. Peki içine perde atarsak kaç kiloymuş? 4 kilo. Yünlü atarsak 2 kilo. Tamamen kilograma uygun çamaşır atıyoruz içine. Peki o şekilde yapmazsak ne olur? Diyelim ki içine ben şu programı seçtim. 2-3 parça attım. Bu makine yıkar, bir problem çıkmaz ama kurutmaya geçtiği zaman çamaşırları kazanın etrafına eşit bir şekilde dağıtamayacağından dolayı hem ses çıkarabilir hem de kurutmayı yarıda keser. Veyahut da içini doldurduğunuz çamaşırların yanına ufak bir yastık attınız veya büyük bir yastık attınız. O yastık çamaşırların dengesini alt üst edeceğinden dolayı kurutmaya geçtiği zaman çamaşır makinesi dengeyi sağlayamayacaktır. Etrafına eşit bir şekilde çamaşırları dağıtamayacağından kurutmayı yine yarıda keser, ıslak bırakır. Bu konuya dikkat ediyoruz.